Bahar Hatun Hala Sultan'la aranızın iyi olmadığını söyledi. Peşinden gittiğin suizan olmasın.
Kaç zaman geçti sultanım. Kulağıma ilk geleni duyup gelmedim ya. Çarşıda olanlar, şimdi Reyhan Ağa'nın duydukları.
Ancak elinde bir delil yok. Yalnızca itham.
Bu sebeple buraya geldim sultanım. Hızlı davranıp Hala Sultan'ın odasına gidersek bulacaklarımız yaşananların hepsine yetecektir. Sultanım lütfen acele edelim. Ellerinden pusulayı çıkartmadan odalarına varmamız lazım. Lütfen.
Kapı!
Bu akçelerin bir müddet daha sana nefes aldıracağını düşünmekteyim. İlk fırsatta diğer isteklerini de sana ileteceğimi bil. Hadi çabuk.
Hemen sultanım.
O mektupta ne edersin Hala Sultan?
Hususi bir mektuptur sultanım.
Sultan mülkünde. Sultandan hususi ne ola ki? Benden gizlersin.
Görelim bakalım. Ne kadar hususi. Oku. Akçeler de mi hususi?
Evvela Allah'ın selamı, sonra peygamberin duasıyla. Gönderdiğim akçelerin yetmeyeceğini daha evvelde söylemiş idim. Keşke o vakit seni dinlemeyip ziyadesiyle gönderseymişim. Şimdi noksan kalan miktarı her zamanki vakitte yine aynı usul ile göndereceğim. Endişe etme. Bursa nasıl? Senin sıhhatin nasıl? Hanemizdeki yetimlerimiz huzurlu, mutlulukları daim, keyifleri yerinde mi Orhan Efendi?
Bu kadarı kafi. Kim bu Orhan Efendi?
Bursa'da inşa edilen yetimhanenin vazifedarıdır sultanım.
Hangi yetimhane?
Bizzati benim kurdurduğum bir yetimhanedir. Duyulmasını istemezdim. Ama
Beni bunun için mi ayaklandırdın?
sultanım.
Sultanın peşinde sürüklediğin itirazların gözünü bu kadar kör edeceğini düşünmezdim. Kusura bakma Hala Sultan.
Estağfurullah.
Gözüme bir süre görünmesen iyi edersin.